Bunu daha çok benzettim.
4 ile 5'in arasında mı kaldın?
Evet.
5 puan kaldıralım. Seda!
Harikasın anne.
İşte bak anne dinlersen böyle oluyor.
Harikasın.
Bak bak bunun verdiği
Ben şaşırdım mı?
Anneni
Hiç
Ben şaşırmadım.
dinlersen.
şaşırmadım çünkü o kadar tabağa baktı ki
gönül 1.
Ben şaşırmam ki.
resmen doğrama şeklini aradı.
Nagihan teyze benim kayınvalidem bana 3 verdi. Onu zaten artık unuttuk. Biz bir köprüsünden geçti gelin şarkısıyla buradan uğurlanacağız. Onu geçiyoruz da. Sen bana 1 verdin ya. Annem dedi ki üçünün içi aynı, bir tek Yağnur'unki pişmiş dedi. Dışı da içi de dedi.
Çok evet.
Sen de dedin ki en pişmemişi bu dedim benimki için. Şimdi biz hepimiz bir bardak su koyduk içine. Aynı kavurma süresinde suyu koyduk, bıraktık. Ondan sonra doldurmaya başladık. Nasıl pişmemiş olabiliyor?
Bak ben yapmadım, siz yaptınız. Onu siz bileceksiniz.
Evet, yok sen tattın, biz yaptık ya, sen tattığın için soruyorum.
Bak bak ne diyeceğim.
Nasıl pişmemiş olabiliyor?
Pirincin bir tarafı demek ki suyu aldı, bir tarafı almadı. Bana tıkır geldi.
Aa!
Tıkır tıkır geldi.
Tencerenin yarısına cam koyduk o tarafa su geçmesin diye.
Kızlar ben
Ya
Sen
size bir şey
Esra ya
bildirdin.
söyleyeyim mi?
böyle bir şeylerine de bayılıyorum senin ya.
Ben de senin bu yorumlarına bayılıyorum
Ben
Aman.
ya. Sanki biz burada hiç ev hanımı değiliz, hiç yemek yapmadık.
3 değil 1 verseydin anneciğim de iadeyi ziyaret yapsaydık
Ya var ya.
Lafa bak ya.
Fatma teyze gibi.
Pirincin bir tarafı suyu almış da bir tarafı almamış.
Şurada sıkıntı. Bir sussana.
Çocuk... Ya benim 3 yaşındaki oğlum bile güler buna.
hiç Nagihan teyzenin bu saatten sonra ikinci günüm puanlarını sorgulamayın. Çünkü kadın direkt oraya odaklanıyor. Ben kayınvalideme gelmeden önce tabii ki de kayınvalideme dedim ki
Benim burada işim ne?
Bir saniye anneciğim.
he, ona odaklan, 5 ver ama anne kimsenin de burada hakkını yeme.
Da birinci.
Adaletli davran dedim. Emin olamadığı için orada o 3'ü 4'ü kullandı. Emin olsa 1, 1, 1, 5 kullanırdı.
Tabii ki de evet
Basardım.
O yüzden ne lezzeti sorgulayın ne başka şeyi sorgulayın.
yapardı. Yağnurcuğum yapardı, yapıyor da.
Kadın kafasına göre gelini buluyor, veriyor gitsin.
Ya Yağnur.
Helal olsun.
Ya buranın amacı zaten bu değil mi?
Gurmelikten nerelere?
Kadın buluyor, benden emin olduğunda ben diyorum Yağnur. Burada hepimiz yarışıyoruz.
Bak.
Çok eminsen, bariz bir şekilde eminsen 5, 1, 1, 1 yap
Arkadaşım
Yaparım.
anne diyorum.
kritik durumdadır. Sen altın bileziğe koşuyorsundur.
Evet.
Hafta sonuna yaklaşmışsındır ya da potadasındır, tamam mı? Anlarım. Ama biz burada emek veriyoruz ya. Öyle şey olur mu?
E ne aldın? Bir mi aldın?
Aynı durum senin başına gelir.
Sana kötü mü dedi?
Bak aynı durum senin başına gelir.
Geliyor. Geliyor kayınvalidesi.
Tamam. Ben
Geldiğinde böyle diyor.
Canım bak.
ben kendi adıma konuşuyorum. Reste rest arkadaşım. Bundan sonra kayınvalidem bugün ikinci günüm. Bekledim bekledim. Eğer kayınvalidem öyle bir denk gelirse emin olsa 5, 1, 1, 1 kullan.
Yapsın.
Hafta başında bile olsa, hafta başında da olsa hak hukuk aramıyorum o zaman.
Burası yarışma platformu. Tabii ki de yapabilir. Yapsın. Yapsın.
Tamam aramıyorum.
Yapsın.
Tamam ya.
Senin gibi haktan hukuktan bahsedenleri burada çok gördük canım ya.
Sen kendine güveniyorsa yapsın.
Tamam yapsın.
Aman anne sen yapma sakın.
Yapacak tabii ki.
Sen zaten hep birileri bana veriyorsun, o zaman da bana gelir.
Sakın o zaman kayınvalidem böyle bir şey yaptığında kayınvalideme tabağını savunmayacaksın. Tamam mı?
Yağnur sen de şu an savunuyorsun. Ben tabağımı...
Susar mısın? Sen şimdi 4 aldın diye mi bunları
Bak bir saniye.
Benim
yapıyorsun?
Bir saniye.
kayınvalidem sana bir gün gelir 5, 1, 1 verirse ve sen bir puanla bile bileziği kaçırırsan savunmayacaksın.
Canım 4 aldın, 4.
Sen 4 aldın diye mi
1 almadın, 4
Görüşürüz.
konuşuyorsun?
aldın.
Görüşürüz.
Ya sana 4 de yaramıyor o zaman.
4 aldın.
Sana bir
Bundan sonra 1 ver.
Evet çünkü benim tabağım 5'ti.
vermek lazım.
Anladın mı? 4 tabak
Bana göre de benim tabağım
Bir vereceğim.
değildi.
5'ti. Ne haber?
Bundan sonra seni bulursam 1.
5'lik. Senin gelinin Olmadı. Ben burada 3 gelinden 6-7 dakika önce attım.
Mis gibi yaptım canım. Mis.
Orada pişen tabak benim tabağımdı.
Yağnur, el lezzeti diye bir şey var.
Bir puanla ben bilezik kaçırdım.
Yağnur.
Bir puanla elendim. Anladın mı?
Yağnurcuğum, burada herkes bir puan bile o kadar önemli ki.
Önemli.
El lezzeti diye bir şey var.
Evet önemli.
Zeka var. Annem de çok zeki kadın.
Ay bilseydim.
Ne el lezzeti ya.
Çatır çatır buluyor.
Aa, bizde iki puan
Kadın tiyoyla
Helal olsun.
zeka mı acaba?
aldım diyor. Ne lezzeti? Tiyoyla.
Arayacak tabii ki.
Buz.
Pişmedi, pişmedi.
Bize Yağnur, bize niçin 90 saniye veriyorlar?
Seninki de aynı.
O da anne bir saniye.
Seninkisi çok mu mükemmel olmuş?
Ben gayet net anlattım.
90 saniye ne için veriliyor?
Siz buradan dik kulağınızı buradan tutuyorsunuz. Ben netim. İzleyenler de izleyiciler de görsün.
Neyse anneciğim, fazla söze gerek yok.
Anladınız mı?
Teşekkür ederim.
Konuş konuş, mikrofon sende nasıl olsa konuş Yağnur.
Ve üçüncü olarak kayınvalide Fatma geliyor. Hoş geldin hayatım.
Bulduk, merhabalar.
Başlayabilirsin.
Seda Hanım, bu biraz daha pişmesi lazımdı. Çok hoşuma gitmedi.
Tamam.
Biraz diri kalmış içi ve dolması.
Dışı da.
Evet, aynısı biberi de. İkinci tabak da diri kalmış ama tadı bundan daha güzel geldi bana. Bayağı bir diri kalmış.
Üçteyiz.
Bu da birinci tabak gibi. Şu pişmemiş ama tadı hoşuma gitti. Bu şundan birinci tabaktan üçüncü tabağın pişme şekli, yani biberi de pişmedi, içinde aynı şekilde tadını alamadım.
Pişmiyor. Peki. Dörtteyiz.
Bu da biraz yavan olmuş. Sanki bir katkısı eksik. Dördüncü tabakta.
Peki o zaman puanlamaya geçebiliriz Fatmacığım.
Bir.
Birinci tabak bir.
Bu da bir.
Bir.
Bunun tadı hoşuma gitti. Çok pişmemiş ama tadı hoşuma gitti.
Kaç?
5 veriyorum ben buna.
5.
Buna da 2 veriyorum.
2. En başta iki gelinimiz birer puan aldılar kayınvalide Fatma'dan. Bakalım ilk bir puan kimin oldu?